Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de bu oyunu oynayacağız. Bu oyun hangi oyun? Tabii ki de Strongest Punch Simulator. Evet, çok boş yapmadan videoya geçelim. Arkadaşlar bu oyunu çekmiştim. Part 1'ini çekmiştim ben. Ve part 2'sini de çekiyorum. Arkadaşlar bu oyunun part 3'ü gelecek gibi çünkü bu oyun çok uzun. Bu oyunda kaç şey var? Kaç stage var bilmiyorum. Dünya var bilmiyorum. Yani çok şey. Orada ne oldu lan az önce? Yani çok uzun bir oyun bu. Yani bu video, yani bu oyun part 4'e kadar gelebilir. Yani çok uzun bir oyun çünkü. Arkadaşlar isterseniz videoya geçelim uzatmadan. En son burada kalmıştık. Çat. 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 Arkadaşlar elim kırılacak birazdan. Bu taş ne taşı abi? Titanyum taşı mı? Titanyum bir demirdi galiba ya. <laughs> Unuttum. Neyse. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Yani bayağı yaptık bence. Gidiyor. Ama bu vuruşlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Yani şu anda çok az, size fazla gelebilir ama şu anda çok az vuruyoruz. Yani tek vuruşta, küreleri alalım. Tek vuruşta bir sürü, yani çok alan açmamız gerekiyor. Bak şu anda birazcık gelişmeye başladık. Ama yani bu yeterli değil. Arkadaşlar şu ne? Böyle okla gösteriyor. Yükseltme çarpanı. Yumruk kazan çarpanı yükseltmek için buraya bas. Tamam. Ana. Vereyim mi lan? Vereyim bence. Neyse. Bir Robux'un zararı olmaz. Kaç? Kaç artık? Kaç Robux? Oha! Oha!
Neyse, bu yeter bize. Çat. Çat. Oo, bayağı hızlandı. Çat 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 çat. Bam. Fark ettiyseniz bayağı büyüdü vuruşlarımız. Çat. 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 Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Gerçekten yani bayağı geliştik. Ama yani lan yanlış yere tıkladım. Yani çarpanı hep bir Robux olsaydı daha güzel olacaktı. Neyse. Boş ver. Bir şey olmaz. Çat. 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 Kaç lazım? Bakalım. Ana çok az kalmış. Lan arazi niye yenileniyor ikide bir ya? Neyse çat. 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 Do it, do it aldık. Arkadaşlar bu oyun bayağı uzun olduğu için bence sadece bir dünya atlayabileceğiz. Çünkü dediğim gibi bu oyun çok uzun. Belki de iki kere atlayabiliriz. Bence atlarız ya. Atlarız bence. Bence atlarız, aynen atlarız. Sizi mi kıracağım? Atlarız ya. Çat. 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 Abi. Valla bu oyunda gelişmek çok zor. Diyeyim size. Bakalım kaç istiyor. Oha. Oha. Yaparız ya, sorun yok. İlk başta birazcık oha dedim ama. <laughs> Yani birazcık fazla, aynen. Birazcık fazla geldi ama. Ama çok değil ya. Yaparız ya. Bir anda bir bakıyorsun, aa yapmışım diyorsun. Çünkü gitgide vuruşlarımız daha fazla olduğu için, daha fazla gelir geldiği için sorun etmiyorum ben. Baksanıza, çabucak yapıyoruz. Ne yazıyor? To the next world. Ha. Diyor ki İngilizcem o kadar iyi olduğunu söyleyemem. Ama yani Next World'u biliyorum. Sıradaki dünya demek. Yani onu herkes bilir tabii ki. <laughs> Çok iyi İngilizcem olduğunu söyleyemem dediğim gibi. Çat. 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 Vallahi çok hızlı gidiyoruz ha. Dur şuralarda birazcık var gibi. Tamam. Oha. Birazcık verdi galiba. Güzel verdi. Çat. Bakalım ne kadar uzaktan vurabiliyoruz. Bakalım. Buradan vurabiliyoruz. Dur şuradan. Yok, buradan vuramıyoruz. Çok uzak oldu. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Harbi geliştik yani biraz. Kaç istiyor? Aa. Lan birazcık fazla değil mi bu ya? Ama yaparız. Sorun yok. Çat, çat, cat mı? Çat. Diyeceğim ona. Cat. Çat, çat, çat. Hep önüme çıkıp durma. Hep önüme çıkıp durma. Önüme çıkıp durma. Ne güzel gidiyorduk şöyle dümdüz. Çok büyüksün. Al şunu. Güzel. 300 küre verdi. Küre. Hadi. Hadi vallahi sıkıldım ha. Çok az kaldı. Ne kadar? Son 3. 1. 2. Lan. Lan bir şey diyeceğim. Arkamıza pelerin geldi lan. Sonraki bölgeye seyahat etmek mi? Git. Evet. Tebrikler, yeni alan açıldı. Sağ ol kardeşim. Arkamıza pelerin geldi nedense. Bu kırılmaz abi. Kaç istiyor? Oha. Belki yapabiliriz. Yapamasak da yapabildiğimiz kadar artık. Çat. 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 Vallahi çok zor ya. Aa, çat. Hiçbir şey fark etmedi ya. Birazcık genişleteyim şuraya. <gasps> Şu yanda bir şeyler varmış. Oyunun hilesi bu. Şöyle yandan bakıyorsunuz. Neler, ne kadar var diye.
Abi vallahi çok zor lan. Arkadaşlar bu oyunu oynayabilirsiniz çünkü çok zor. Oynayabilirsiniz çünkü çok zor mu? Oynayabilirsiniz çünkü keyifli diyecektim. <laughs> Yanlış söyledim. Evet arkadaşlar, kolay olduğunu da söyleyemem. Birazcık zor. Yani uzun sürüyor. Oyun bayağı fazla stage'i var. Dünyası var. Ve kaç tane dünya var bilmiyorum. O kadar uzun ki. En fazla bir 12 tane veya en az bir 10 tane vardır. Ama yok ya. Bence 15 tane var. 15 tane ya. En fazla 15. En az da 10 dedim. 10. 10. <laughs> Arkadaşlar yok. Yapılmaz bu ya. Yapılır da uzun sürer. Arkadaşlar o zaman bu videoda bu kadar olsun. Part 3'ü gelecek. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Bye bye.